Ay. O ne? Haykıran bir martıydı.
Haykıran baykuştu.
Aman öf, ne fark eder canım?
Vallahi benim için fark etmez. Ben Shakespeare'in yalancısıyım. Rahmetli baykuş yazmış buraya.
O ne? Haykıran baykuştu. En acı sesle geceniz hayır olsun diyen o meş'um zangoç. Nasıl?
Lady Macbeth ancak bu kadar bet oynanabilirdi.
Sence seçmelerde şansın var mı?
Olmaz mı? Üniversite tiyatrosu Hacivat'la Karagöz'ü oynatmaya karar verirse kesin şansım var.
Teşekkür ederim.
Gerçeği söylemek zorundayım. Bunu sanata borçluyum.
Aşk yeniden. <laughs>
Kızlar şu tokaları takar mısınız?
Bunları. <laughs> Gel gel.
Ne oluyor burada?
Ay çok güzel oldu. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Mutfağa. Bugün yemek nöbeti bende. Niye bıraktın, bırakmasaydın?
Yemeğe Clinton'lar geliyor galiba.
Niye hazırlandı bu böyle?
Ne bileyim ben.
Efendim? Aa, merhaba. Teşekkür ederim, siz? Burada burada. Mustafa.
Mustafa abi? İyidir. Yo, bir işim yok, neden sordun? Olur. Tamam. Tamam Mustafa abi. Görüşürüz. Beni kafeye çağırıyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Mustafa abi beni kafeye çağırıyor. Hazırlanmam lazım.
Ne zaman çıkacaksınız?
Akşamüstü dedi.
Aman sakin ol, daha öğlen bile olmadı.
Olsun anca. Ne giyeceğim? Rüya, bana yardım eder misin?
Rüya.
Rüya, canım arkadaşım. Lady Jean Macbeth, lütfen beni affet ve bana yardım et.
Öyle melodrama artistliği yapma. Ne varmış yani? Alt tarafı evleniyor.
Ama Meryem'le evleniyor.
Olabilir. Allah başka keder vermesin. Hem ne yani? Göl gibi kız.
Daha adımı bile belleyemedi Vahit emmi.
Belli. Önünüzde daha uzun yıllar var. Kalk şuradan iki tane gazoz açtı götür. Dımağım kurudu.
<laughs> Ben bir satılmışa bakayım, nereye kayboldu bu? Çayın demini tazeleyeyim mi?
İyi olur vallahi. Senin amcaoğulları çok şeker çocuklar.
Öyledirler.
<laughs>
Haydar. Aşk meşk durumlarından ne haber?
Gönlümün beğendiği biri var. Ama açılmaya çekiniyorum.
Yapma be kanka. Çok sevindim. Demek aynı durumdayız. Ben de birini beğeniyorum ama açılmaya korkuyorum.
Seninki nasıl biri?
Tanıdığım bütün kızlardan çok farklı. Ne istediğini biliyor. Ciddi, güçlü, karizmatik ve çok çekici. Ya seninki?
Kalbi kocaman. Sevdiklerini kartal gibi korusa da aslında yaralı bir ceylan. Bir de öyle bir gülüşü var ki sanırsın gecenin ortasında güneş doğuyor.
Güzelmiş. Büyüyünce giyerim. Hı?
Buldum. Ayten'in eski bluzu. Buna bir aylık harçlığını vermişti, sonra dar diye giymedi.
Dur bakayım.
Tut.
Aa, tam oldu.
Nefis. Lady G. Macbeth. Seni seviyorum.
Ben de. Hadi giy.
Bazen bana baktı mıydı, içimde bir yerde güller açıyor. O güllere bülbüller konuyor.
Vay be kanka, sen de böyle aşık olacaktın ha. Anlatsana ona duygularını. İster misin ben konuşayım?
Yapar mıydın?
Senin için her şeyi yaparım. Hoş, Kerim merhemi olsa kendi başına sürer ama. Peki sen bana yardım eder misin? Konuşur musun kızla?
İskenderun'a nasıl geleceğim?
Kız burada, İstanbul'da.
O zaman konuşurum.
Ah be kanka, bu sefer fena vuruldum. Bu akşam İskenderun'a dönmeden hiç değilse duygularımın karşılığı var mı yok mu bir öğrensem.
Olur. Hadi beni kıza götür.
Uzakta değil. Tanıyorsun zaten.
Kim?
Armağan. Peki seninki kim? Nereden?
Hiçbir yerden. Öyle biri yok. Ben sana şaka dokuldum.